Merhaba arkadaşlar, ben Ali Hoca. Bugün sizlerle olasılık konusunu anlatacağım. Olasılıkta olay nedir, çıktı nedir, olası durumlar nedir, bunlarla alakalı soru tarzlarını yapacağız ve olasılık konusunu anlatıp konuyu bitireceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Biz buradaki sorularımızı Ata Yayıncılık Ben Korkmam yayınlarından aldık. Karşımıza güzel sorular var. Konuyu güzel bir şekilde anlatıyor. Şimdi ise ilk önce birinci sorumuza başlayalım. İlk önce olası durum nedir? Çıktı nedir? Onu bir anlayalım. Olası durum aslında bir anlamıyla buradaki verilen ifadede tüm durumlardır. Yani burada bakın bir zar var. Yukarıda diyor ki soruda, yukarıda açılımı verilen küp kapatılarak havaya atılıyor. Küpün üst yüzünde yazan sayı ile ilgili olası durumları yazınız diyor bizden. Olası durumlar tüm durumlar demektir. Olası durumlar tüm durumlar demektir. O yüzden bizim için olası durumlar dediği zaman tüm durumları ele almamız gerekir. Tüm durumları ele alıyoruz. Yani buradaki olası durumlar neler? Bakalım bir. Bir tane 1 var, 2 tane 4 var, bir tane 3, 6 ve 5 olmak üzere toplam 6 tane 100 var. Olası durum deyince biz bunu anlıyoruz. Yani tüm durumlardır. Çıktı nedir? Bizim için istenen eleman sayısına biz ne diyoruz? Çıktı diyoruz. Ne demek istiyorum? Küpün üst yüzeyinde yazan sayının çift olma olayının çıktıları, yani çift olma olayının çıktıları. Burada hangileri çifttir? 4 tane, 2 tane var ve bir de 6 olarak 6 var. Başka çift sayımız yok. O yüzden bizim için çıktılar deyince bu şekilde yapmış oluyoruz. Yani B'yi bu şekilde yapmış olduk. O zaman 2 ve 3 tabii ki sıra sizde diyorum. Buradaki cevapları nerede yapıyorsunuz? YouTube'da kanalıma yorumlarda bekliyorum. Şimdi ise diğer sayfama geçiyorum. Evet, diğer soruma bakıyorum. Sorumu ilk önce başlamadan önce şu olasılık nedir onu bir anlatmak istiyorum. Olasılık istenen eleman sayısı bölü tüm eleman sayısıdır. Olasılık deyince ne yapıyoruz? Olasılık istenen eleman sayısı bölü tüm eleman sayısıdır. Bunu bir hatırlatayım. Ondan sonra buradaki sorumuzu okuyalım. Her öğrencinin yalnızca bir spor kursuna katıldığı 8 sınıfındaki 39 öğrenciden 12'si futbol. 12 tanesi futbol oynuyormuş. Futbol oynayanlar ne kadar? 12 tane. Basketbol oynayanlar da, onlara da bakalım. Basketbol oynayanlar da 13 tane ve voleybol oynayanları bize vermemiş. Voleybol oynayanlarda soru işareti diyelim. Ama toplamları ne kadardı? 39'du. O zaman biz ne yapalım? 12 ile 13'ü topla. 12 ile 13'ü toplayalım. Ne yapar? 25. 39'dan çıkardığımız zaman voleybol oynayanları da bulabiliriz diye düşünüyorum. Yani voleybol oynayanlar kaç tane olmuş oldu? 14 tane olmuş oldu.
Soruda ne diyor bizden? Sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin gittiği spor kursuyla ilgili olayların olma olasılıklarını karşılaştırınız. Futbol kursuna gitme olasılığı, futbol kursuna giden kaç kişi var? 12. Tüm eleman sayımız kaç tane? 39 tane. Basketbol kursuna gidenlere bakalım. Basketbol kursuna gidenler kaç tane? 13 tane. Tüm eleman sayımız ne kadar? 39 tane. 12 ve 39, 13 ve 39'dan küçük olduğu için o yüzden futbol kursuna gidenler nedir? Daha azdır. O yüzden buraya azdır yazmamız gerekiyor. Buradaki ikinci soruya bakalım. Futbol kursuna gitme olasılığı, ne kadardı? 12 bölü 39'du. Voleybol kursuna gitme olasılığından daha demiş. Voleybol kursu ne kadar? 14 bölü 39. O yüzden bu da yine az olmalı. Yani bunu bu şekilde yapmış olduk. Yani o zaman diğer sorumuz size ne olmuş olacak? Ödev olmuş olacak. Sıra sizde. Lütfen yorumlarda cevaplarınızı yazın. Hadi bakalım gelsin diğer sayfamız. Sorumu okuyorum. Aşağıda verilen ifadedeki noktalı yerlere yazılabilecek en büyük doğal sayıları yazınız. En büyük. Bir kutudaki ampullerin 16 tanesi sağlam, nokta nokta tanesi bozuktur. Kutudan rastgele alınan bir ampulün sağlam olma olasılığı bozuk olmasından daha fazladır dediği için sağlamlar 16 tane ise buradaki bozuk olanlar ondan daha az olmalı. Ama tabii ki 15 olur, 14 olur, 13 olur, 12 olur, 11 olur ama bizim için en büyüğünü istediği için o yüzden ben buraya ne yazacağım? 15 yazacağım. Diğerini de ben yapayım. Diğeri size, diğer kalan size ödev olarak kalsın. 9 mavi nokta nokta sarı bile vardır. Torbadan alınan bilyenin mavi olma olasılığı ile sarı olma olasılığı eşittir. Eşitse o zaman burası 9 tane ise diğeri de 9 tane olmak zorunda. Yani cevabımız nedir? Bu nokta noktamız 9. Tabii ki bu sıra sizdedir. Hadi bakalım gelsin diğer sayfamız. Burada karşımıza güzel bir olasılık sorusu var. Yeni nesile adım adım atıyoruz. Burada yeni bir adım atıyoruz. Okuyalım sorumuzu. Bazı üniversitelerde öğrencilerin puanına karşı gelen notlar harfler ile ifade edilmektedir. Bir üniversitede harf notlarının belirttiği not aralıkları aşağıda tabloda verilmiştir. Bu üniversitede her sorunun doğru cevabının 5 puan olduğu 20 soruluk çoktan seçme bir sınava giren bir öğrenci cevapları rastgele işaretliyor. Bakın cevapları rastgele işaretliyor. Yani bu öğrencinin alacağı puanlar neler olabilir? Hiçbirisini yapmazsa 0 puan alabilir. Bu puan aralığında hangi değerleri alabileceğine bakalım. Veya 5 puan alabilir ya da 10 puan, 15 puan, 20 puan, 25 puan ve 30 puan alabilir. Bakın 0 ile 30 aralığında, yani 0 ile 30 da dahildir. Ardından diğerini yapalım. İşte 31 ile 44 aralığında ne alabilir? 35 ve 40 alabilir. Diğer notu ise ne alabilir bakalım bir. 45 ile 60 aralığında 45 de alır, 50 de alır, 55 de alır ve 60 da alır. Burada bakın durumlar kaç tane? 4 tane. Burada kaç taneydi? 2 taneydi. Burada kaç tane? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane var burada.
CC alma olasılığına bakalım. CC alma olasılığında şöyle yine kalem rengimi aldım. Burada CC olması kaç tane var? 65 ve 70 olmak üzere iki tane durum var. BB olma olasılığı ne kadardır? Tabii ki o da 75 ve 80 olmak üzere, o da yine iki tane. AA olma olasılığı ise daha fazladır diye görüyorum. Çünkü neden? 85, 90, 95 ve 100 olarak 4 tane not olarak almış olur. Şimdi ise şıklara bakalım. CC olma olasılığı BB olma olasılığına eşittir diyor. Evet, CC olma olasılığı yani şu BB olma olasılığına eşit midir? Evet, doğrudur, eşittir. DD olma olasılığı en azdır. DD olması en az değil çünkü 4 tane durum var. O yüzden bu yanlış. EE olma olayında olası durum sayısı 3'tür diyor. EE olma olayında olası durum sayısı kaç tane? 2 tanedir. O yüzden bu da yanlıştır. FF olması DD olmasından azdır diyor. FF olması 7 tane var. O yüzden bu da nedir? Yanlıştır. Cevabımız ne olmalı? A şıkkı olmalı. Hadi bakalım gelsin diğer sayfamız. Sorumu okuyorum. Sorum şöyle. Yukarıdaki bir eş kartların üzerinde 5, 6, 6, 8 ve 9 sayıları yazılıp kartlar bir torbaya atılıyor. Torbadan rastgele seçilen bir kartın üzerindeki sayı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor. 5 olma olasılığı 8 olma olasılığından daha fazladır. 5, bir tane 5 var değil mi? Bakın 5 olma olasılığına bakalım. 5 olma olasılığı olasılık dediği zaman istenen eleman bölü tüm eleman sayısıdır. Yani kaç tane 5 var? Bir tane 5 var. Tüm eleman sayımız kaç tane? 1, 2, 3, 4, bir de 5 olmak üzere 5 tane. 5 olma olasılığı ne kadar? 1 bölü 5. 8 olma olasılığı ne kadar? 8 olma olasılığı, onu da şuraya yazalım. 8 olma olasılığı diyelim. O da kaç tane? Yine aynı şekilde 8'den kaç tane var? Bakın bir tane var. Tüm eleman sayımız 5 tane olduğu için 1 bölü 5. Yani bu nedir? Yanlıştır. Şimdi ise bu A şıkkıydı. B şıkkına bakalım. B şıkkında ne diyor? 6 olma olasılığı 8 olma olasılığına eşittir diyor. 6'dan kaç tane var? İstenen eleman sayısı kaç tane? 2 tane. Nedir bu? 2 bölü 5'tir. 8 olma olasılığına eşittir diyordu. 8'den kaç tane var? 1 tane var. O da 1 bölü 5. Nedir? Bunlar eşit olmadığı için o yüzden bu da yanlıştır. 8 olma olasılığı 9 olma olasılığından azdır diyor. 8 olma olasılığı kaç tane var? 5 tane var. Nedir bu? 1 bölü 5. 9 olma olasılığından azdır. 9 olma olasılığı 1 bölü 5'tir. Bunlar eşit olmalı. O yüzden bu da yanlıştır. Çift sayı olma olasılığı. Bakın çift sayı olma olasılığı diyor. Kaç tane çift var? 1, 2, 3 tane var. D şıkkını şöyle şurada yazıyorum. 3 tane var. Tüm eleman sayımız 5 tane. Tek olma olasılığı kaç tane? 2 tane var. 2 bölü 5. 3 bölü 5. 2 bölü 5'ten büyük olduğu için o yüzden D şıkkımız nedir? Doğru. Hadi bakalım. Diğer sayfamıza devam ediyorum. Bakın bugün olasılığı anlatacağım size. Sonra yeni sorular gelecek ardından. Sorumu okuyorum. Şimdi ise burada aşağıdaki olaylarda eşit şansa sahip olanları bulunuz. Eşit şansa sahip olayların olasılık değerlerini hesaplayınız diyor. Bir paranın havaya atılması deneyinde paranın üst yüzüne yazı gelme olayı ile tura gelmesi olayı.
Buradaki bakın yazı gelme olasılığı, yazı gelme olayı nedir? Yazıdan bir tane var. Bakın bir yazı gelir, bir tura gelir değil mi? Başka bir durumumuz yok. Bakın bir tane yazı gelir, bir tane tura gelir. Yazı gelme olasılığımız 1 bölü 2. Tura gelme olasılığımız da 1 bölü 2. Bunlar nelerdir? Eşitlerdir. O yüzden bu birinci durumumuzda nedir? Eşit çıkmış oldu. İkinci durumumuza bakalım. Bir kitapta bulunan eşit kalınlıktaki bir İngilizce, bir matematik ve iki Türkçe kitabı arasından rastgele seçilen bir kitabın İngilizce kitabı olma olayı ile İngilizce kitabı olma olayı. Bakın İngilizce kitabı olma olayı yukarıda olasılık dediği için biz olasılık değerlerini hesaplıyoruz gençler. Tamam, olasılık değerlerini hesaplıyoruz. İngilizceden bir tane var. Tüm eleman sayımız, tüm kitap sayımız kaç tane? 4 tane. Türkçe olayı ise Türkçe'ye bakalım. Türkçeden kaç tane var? Ondan Türkçeden 2 tane olduğu için 2 bölü 4'tür. Bunlar birbirine eşit olmadıkları için o yüzden bunlar eşit değillerdir. Eşit değili şu şekilde gösterirsek daha iyi anlarız. Bunlar eşit değillerdir. Tamam mı? Bakın bunu eşit değil diyoruz. Bu soru tabii ki size nedir gençler? Ödevdir. Gelsin hadi bakalım. Soruma devam ediyorum. Sorum şöyle. Diyor ki bizden imkansız olay ve kesin olay. Kesin olay olasılık değerlerin hepsi aynıysa kesin olaydır. Ama kesinlikle olasılık değerleri arasında hiçbir eleman yoksa bizim için nedir? Olasılık değeri imkansız olaydır. Yani yine bir örnek, şöyle bir örnek vererek ben bunu çözeyim. Mesela diyelim ki bir zarın üzerinde hangi sayılar var? Kaç tane var? 1 var, 2 var, 3 var, 4 var, 5 var, 6 var değil mi? Ben şöyle bir soru sorsam 7'den küçük gelme olayı desem, 7'den küçük gelme olasılığı desem, 7'den gelme olasılığı. Ne olur burası? 7'den küçük gelme olasılığı deseydik ne olurdu? Olma olasılığı desek. Buradaki tüm sayıların her biri 7'den küçük olduğu için nedir? İstenen eleman sayısı 6, tüm eleman sayısı da 6 olduğu için 6 bölü 6 1'dir. Burada kesin olaylar her zaman 1'e eşittir. O yüzden bu 1 olduğu zaman nedir? Kesin olaydır. Hiçbir şekilde yoksa, bakın şöyle B şıkkı deseydi, 7 gelme olasılığı deseydi, 7 gelme olasılığı deseydi bizden, o zaman ne yapmamız lazımdı? Bakın 7 gelme olasılığı deseydi, o zaman ne yapmamız lazım? Şunu yapmamız lazım. Kaç tane 7 var? Hiç yok değil mi? 0. Tüm elemansı kaç tane? 6 tane. 0 bölü 6 nedir? 0'dır. Bu da imkansız olaydır. Bakın 7 gelme olasılığı imkansız olaydır. Bakalım içinde yalnızca kırmızı bilyelerin olduğu bir torbanın rastgele alınan bir bilyenin kırmızı olması. Evet, kırmızı olması, tüm hepsi kırmızıysa zaten siz ne kadar alırsanız alın hepsi kırmızı çıkacağı için o yüzden buradaki kırmızı olması nedir? Kesin olaydır. Bu kesin olaydır diyoruz. Diğerisi haftanın günlerinin yazılı olduğu kağıtların arasından rastgele alınan kağıttaki kelimenin ilk harfinin Z olması.
Herhangi bir günümüz Z ile başlayan bir gün var mı gençler? Yok değil mi? Yani cuma, cumartesi, pazar, pazartesi bugünler yok. Yani bir zalı diye bir günümüz yok yani. Veyahut da zarşamba hiç yok. O yüzden bu nedir? İmkansız olaydır gençler. Bu imkansız olaydır diyoruz. Tabii ki son sorumuz size ödev. Hadi bakalım diğer sayfamız gelsin. Evet, sorumu okuyorum. Şimdi ise artık olasılığa adım adım başlıyorum. Yukarıdaki eş bölümlere ayrılmış hedef tahtasına atılan okun hedef tahtasına isabet ettiği bilinmektedir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Okun bir numaralı bölgeye isabet etme olasılığı kaçtır? Kaç tane 1 var bakın. Kaç tane 1 vardır? 2 tane 1 vardır değil mi? O yüzden istenen eleman sayısı. Bakın olasılığı bir kez daha yazıyorum. Bunu lütfen sizler de not alıyorsunuz. Olasılık nedir? İstenen eleman sayısı, istenen eleman sayısı bölü tüm eleman sayısı. Tüm eleman sayısıdır. Bunu yazalım. Tüm eleman sayısı, bakın elemanlar değil, tüm eleman sayısıdır. O zaman ne demek istiyorsunuz? Bakın ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Birincisinde bir numaralı gelme olayı nedir? Bakın 1'e gelme olasılığı 2 tane var. 2, tüm eleman sayısı kaç tane? 6 tane. 2 bölü 6. O da sadece nedir? 1 bölü 3. O yüzden ben bunu yaptım. Tabii ki bu size ödev. Diğerine bakalım. Diğeri de buna ödev benzer olduğu için bunu geçiyorum. Okun 6'dan küçük bir sayının yazılı olduğu bir bölgeye isabet etme olasılığı kaçtır? Şimdi okun 6'dan küçük. Hangileri 6'dan küçük? Bakın birler 6'dan küçük. 5 de öyle. 3 de öyle. 4 de öyle. Yani toplam 5 tanesi 6'dan küçüktür. Tüm eleman sayımız kaç taneydi? 6 taneydi. 5 bölü 6. O yüzden cevabımız 5 bölü 6'dır. Hadi bakalım gelsin diğer sayfamız. Evet, biraz daha burada işlemlere başladık artık. Bu işlemleri sizler de anlamanız gerekiyor. İyi bir şekilde anlamamız gerekiyor. Şimdi ise bakalım. Bir turist kafilesinde 8 Çinli ve 4 Japon turist vardır. Bu turist kafilesine Azeri turistler katılıyor. Bakın ilk önce Çinler kaç tane? Çinler 8 tane ve Japonlar da, bakın Japonlar da kaç tane? 4 tane. Ama Azerilerin ne kadar olduğunu bilmiyorum. Ona ne diyelim? O yüzden X diyelim. Kafileden rastgele seçilen bir turistin Azeri olma olasılığı neymiş? 1 bölü 3'müş. Olasılık neydi? Olasılık istenen eleman x tane. Tüm eleman sayımız ne kadar? 8 artı 4 12. 12 artı x. Yani şöyle 12 artı x ne olmalı? 1 bölü 3. Geçen sene biz orantı konusunda içler dışlar çarpımını öğrenmiştik. Neydi o içler dışlar çarpımı? Bakın şöyle yapıyordu. Şöyle çapraz çarpım yapıyorduk. Yani bununla bunu çarpıp bununla bunu çarpıp eşitliyorduk. Yani 3 ile x'in çarpımı 3 çarpı x 1 ile de 12 artı x'i şu şekilde çarpıyorduk. Burası 3x yapıyor. Burası da 12 artı x yapıyor. X eksi x diye geçer burası. 2x eşittir 12'den x'i ne buluruz? Buradan da x'imiz 6. Yani burada Azeriler kaç tane olmuş oldu? 6 tane olmuş oldu. Yani cevabı bu şekilde bulmuş oluyoruz. Şimdi ise bir sonraki örneğimi yapıyorum ama buradaki üçüncü örneğim size gençler ödevdir. Buna bakıyorum. 10'dan büyük, 26'dan küçük doğal sayılar eşit büyüklükte kağıtlara yazılıyor ve bir torba atılıyor. 10'dan büyük, 26'dan küçük olan hangileri doğal sayılar eşit büyüklükteki kağıtlara yazılıyor ve torba atılıyor? Hangileri bunlar? 11, 12, 13, sen kaça kadar sayılar? 25'e kadar değil mi? Ben buradakini tek tek sayarak da yapabilirsiniz. Size şöyle bir yöntem söyleyeyim. 25'ten 11 çıkarıp 1 eklerseniz buradaki kaç tane eleman olduğunu, tüm eleman sayısını bulmuş olursunuz. Yani bu nedir? 15 tane eleman vardır. Yani 11'den 25'e kadar 15 tane eleman vardır. Bu nedir? Tüm durumlardır. Ama ne diyor bizden? Torbanın rastgele alınan bir kağıdın üzerinde yazan sayının asal olma olasılığı. Hangileri asal? Onlara bakalım. Bunu tek tek yazmamız gerekiyor tabii. 11, 13, 17, 19 ve 23 nedir? Bunlar asaldır. Bizim için istenen eleman sayısı kaç tane? 5 tane. Tüm durum ne kadar? Bakın tüm durum ne kadar? 15 tane. Bizim olasılığımız ne olacak o zaman? 5 bölü 15. Yani bu da sadeleşirse nedir? 1 bölü 3'tür. Anlaşılmayan bir yer var mı gençler? Buraya kadar anlamadığınız yer varsa lütfen yorumlarda bekliyorum. Ya da Matematik Benimle Kolay Instagram sayfasına soruları gönderebilirsiniz. Hadi bakalım diğer sayfama geçiyorum. Sorum şöyle. Soru şöyle bakın. Yine klasik sorular hazırlamaya çalıştım. Şimdi ise buna bakalım ilk önce. Aşağıda soruyu yanıtlayınız diyor. Bir topa rastgele çekilen bir topun kırmızı olma olasılığı 3 bölü 10 ise kırmızı olmama olasılığı. Eğer bir olasılıkta kırmızı olma olasılığı 3 bölü 10 ise kırmızı olmama olasılığı derse ne yapacağız? Payda 10 olduğu için ben bunu 10 bölü 10'dan çıkaracağım. Yani 10 bölü 10'dan 3 bölü 10'u çıkardığım zaman ne olacak? 7 bölü 10. Payda 12 olsaydı 12 bölü 12'den çıkaracaktık. Payda 20 olsaydı 20 bölü 20'den çıkaracaktık. Payda 100 olsaydı 100 bölü 100'den çıkaracaktık. Mesela o zaman yine B şıkkımızda aslında buna benziyor. Bir kitapta rastgele alınan bir kitabın sosyal bilgiler kitabı olma olasılığı 1 bölü 90 ise sosyal bilgiler kitabı olmama olasılığı ne kadar duruyor? Olmama olasılığı diyor. Bakın 1 bölü 90 ise ne yapacaksınız? Ne dedim? 90 bölü 90'dan paydası 90 olduğu için 90 bölü 90'dan çıkarıyorsunuz. Çıkardık mı ne buluyoruz? 89 bölü 90 bulduk yahu, bu kadar. Tamam mı gençler? Bakın bu kadar yani. Bizim yapacağımız B şıkkını yaptık. O zaman C ve D şıkkı sizlere Cevapları bekliyorum. Buradaki yeni nesil diyebileceğimiz yeni nesile adım adım artık adım atıyoruz. Bu soru tarzına bakalım. Yukarıdaki eş bölümlere ayrılmış çark rastgele çevriliyor. Çark durduğunda okun gösterdiği sayının 1 olması ile 2 olması olayı eşit şansa sahipler olduğuna göre, sahip olaylar olduğuna göre boş olan bölümlere yazılabilecek rakamların toplamı kaçtır? İlk önce bakın burada eşit olması için burada iki tane 2 var. Burada 1. O zaman burada bir tane daha 1 olacak. Ve bir de ne diyor? Buradaki boş olanların toplamı ne olacakmış? Bizim için en az olmasını istiyor. O yüzden ben buna tabii ki 3'te 4'te yazabilirim ama daha büyük olur. O zaman ben 1 ve 2'de yazsam daha küçük olacağı için o yüzden bakın kaç tane 1 oldu burada? 1, 2, 3 tane 1 oldu. 2'den de kaç tane var? 2 tane var. Bakın 2'den de 1 burada. 2 tane de burada 3 tane var. Şu anda 1 ve 2 eşit şans sahip oldukları için bu şekilde yapmış olduk. Bu soruda da olasılık konu anlatımını bitirdik. Artık bundan sonra yeni nesil sorularla devam edeceğiz. Video lütfen sizler de buradaki soruları kendiniz bir kez daha çözün. Anlamadığınız yerleri kanalıma sorabilirsiniz. Hepinize iyi günler, başarılar.